Aman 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 aman. Hii, kızlar görünce bayılacaklar sana.
Sen beğendiysen herkes beğenir anneanne.
Ay canım benim. Kurban olurum ben. Beğenmek ne demek.
Elindeki zarf nedir anneanneciğim?
Doğum günü hediye. İşte yani çok bir şey değil ama yıllardır işte üç beş elime ne geçtiyse biriktirmeye çalıştım. Ne olur ne olmaz dedim. on sekiz yaşına gelince çekersin diye.
Anneanne ne yaptın sen ya? Çok teşekkür ederim.
Ay bir şey değil işte, yaptım öyle ufacık bir şey. Ama bak sakın ha bu parayı çekmek yok.
Neden yok?
Yok.
E, on sekizine gelince çekeceğim artık yani. Öyle demedim mi?
Dedim dedim ama olsun, dursun bankada. Sen onu bana ver. Yine bende dursun o. Şimdi sen kızın birine tutulursun. Hediye mediye falan derken bir günde gider bütün para.
Anneanne, bir günde on bin liradan bahsediyoruz.
Hı. Evet.
Sen beni Kerem'le karıştırdın herhalde.
Ben bilmem. Ben bilmem işte. Ben de dursun, olur mu?
İyi ki beni büyüttün. İyi ki varsın. Tabii on bin liramı harcatmasan da olsun artık. Ne yapalım?
<laughs> Aman, öf. Canım benim ya.
Affet beni ortağım. Göremedin ya oğlunun büyüdüğünü. Affet.
Bu arabayı hemen geri gönderiyorsun.
Tabii ki göndermiyorum.
Ya sen beni delirtmek mi istiyorsun? Hiç anlamıyorum. Doğum günü hediyesi kitap olur. Kazak olur. Araba da nereden çıktı?
Kerem'e de on sekizinci doğum gününde...
Kerem bizim oğlumuz. Barış'la Kerem'i nasıl bir tutarsın? Barış'a büyük bir hediye almayacağız. Ne şimdi ne daha sonra.
Ne yapacağız peki Sevim? Hep senin istediklerini mi yaşayacağız? Hep senin emirlerini mi uygulayacağız? Ne yapacağız?
Yo. Eğer patron benim diyorsan gelirsin şirkete, işlerinin başına geçersin. Kararları da sen verirsin. Ama yok, ben evde oturacağım, hiçbir işe karışmam dersen izin verirsin, kararları ben veririm. Bu araba hemen bugün geri gidecek.
Buyurun.
İyi günler. Barış Erdoğan'ın evi burası.
Evet, ben anneannesiyim.
Bir imza alabilir miyim?
Kimmiş anneanne?
Ee, hiç kimse adres soruyorlar da.
Tarif ettin mi bari?
Ettim tabii canım. Şurada yakın bir yer zaten.
Tamam hadi. Geçelim içeri.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.